Öncelikli olarak bütün kardeşlerimizin mübarek Ramazanlarını tebrik ediyorum. Rabbim bu Ramazanlar vesilesiyle hepimizi affa nail olan kullarından eylesin. Dualarımızla başlayalım inşallah. Ramazan-ı Şerif'in hatıraları insanda kalıcı iz bırakıyor. Tabii gün olarak şu gün oruç tuttum diye bilemiyorum ama ben de ilk oruç diye bildiğim bir Ramazan hatıram var. O da şu, daha 5 yaşlarında filandık. 5-6 değildi zannedersem, 5 yaşındaydı o zaman. Bize pek oruç tutturmazlardı. Tekne oruç denilen o oruç türü oruçlar tutmaya çalışırdık ama bir gün tam tuttum. Ve o çocukluk yıllarında köy evlerinde yaşıyoruz. Köy evlerinin hali, damları var, topraktan dam vardı. Tabii şimdiki gibi elektrik yoktu, gaz lambaları vardı, lüks lambaları vardı. Hoparlör de yoktu, bir saatler de yaygın değildi. Ezanı ancak damın üzerine çıkıp dinlerdik ve o dinlediğimiz ezan sesine göre aşağıya koşardık, haber verirdik ve Ramazan'ın iftarın geldiğini anlaşılırdı. Giderdik, iftar ederdik. İşte o çocukluk yıllarında oruca niyetlendi. İkindiye kadar oruç tuttuk. Bizim gibi her evin başında damına çıkmış çocuklar ezan bekliyorlar. Ezan okununca aşağı koşacaklar ve iftarlarını açacaklar. Aile büyükleri de bu haberi bekliyor. Ben de hiç unutamadığım hatıra bu oluyor. Böyle bekliyorum. Birisi muzip, birisi de kalkıp daha vakit girmeden ikindiden sonra işte akşama doğru ezan okumaya başlamış. Ben de o gün oruç olduğum için vakit girdi diye iftarımı açmıştım. Koşaraktan aileme de haber vereyim, onlar da açsın diye koşaraktan onların yanına geldiğimde ninemler daha vakit girmedi oğlum, güneş batmadı, nasıl vakit girer falan deyince bizim orucun bir kişinin aldatmasıyla heder olduğu ortaya çıktı. Ama onun aldatılması bile çok tatlı bir şey. Rabbim inşallah sevaplarını daim nail eylesin ve onlardan istifadeyi azam derecede tutmayı nasip eylesin inşallah.
Şimdi bizim Ramazan coşkusu küçüklüğümüze ait olunca bizdeki izler hep böyle o dönemin şartlarının izleri. Köy yerindeyiz. Dediğim gibi şartlar o köy yerinin şartları ve o zaman için imkanlar sınırlı, yemekler sınırlı. Bizim için Ramazan-ı Şerif girince tabii en bizde iz bırakan hatıralar çok değişik yemekler yaparlardı. Daha kaliteli yemekler yaparlardı. O bizde bir iz bırakıyordu. Top filan duymazdık ama ezan dinleme bizim için bir artık önemli oluyordu. Kalkıp ezan dinlemeye koşuyorduk. Sahurlar bende çok iz bırakmış. Sahur yemekleri. Ailemiz kaldırmazdı ama biz kalkacağız diye uğraştırdık çocukluk yıllarımızda. Ve hiç unutamam yani. O sahurda da çok fazla bir şey yapılmazdı. Bir erişte yapılırdı. Yanında bir de üzüm hoşafı. İkisiyle genelde sahur yapılırdı. Fakat dikkatimi çeken şey şuydu o sahur programlarında. Babam biz sahur yemekleriyle filan uğraşırken bir kenara çekilirdi. O gece ibadetine kendini verirdi ve geceleyin mukabelesini kendisi okurdu, hatmini kendisi okurdu. Tabii bir yere gidip de okuma değil, evin içerisinde her gün o saatte babamın o sürekli ibadet etmesi bende en canlı hatıra olarak kaldı. Rahmetli ebem vardı. Yani benim ninemin kayınvalidesi oluyor. Epey bir yaşlı. Rahmetli onun da böyle elinde tesbih sabahlara karşı kalkar ve mutat olarak yaptığı zikirleri vardı. O saatte o zikirlerini yapardı. O sahur saatinde o ayrı bir bende hatıra olarak iz bırakmış hatıralardan. Bir de teravihlere giderken Ahmet Hocam çok o ilgimi çekmişti bende hatırası olan. Elektrik yoktu dedim ya ama köyün camisinin aydınlanması gerekiyor. Her evde lüks lambaları vardı. İftarlar yapıldıktan sonra evlerden aile fertleri camiye doğru gidiyorlar. Tabii o günün şartları içerisinde çamur çolpak yollardan geçerek gidiyoruz. Her aile yanında bir fener taşır. Yani bu normal elektrik pilli fener değil de lüks lambalı fenerler.
Ve onlarla camiye doğru gideriz. Lüks lambası biraz daha aydınlık yapardı etrafı. Yani o camiye gidişte her evden birer tane lüks lambası ve o ışıkların hepsi camiye toplanıyor ve cami parıl parıl aydınlanıyor. Ben de tarifi imkansız bir haz verirdi o aydınlık gecenin karanlığında adeta teravih sokakları aydınlatıyor gibi bir his verirdi bana. Ve camiye girerdik. Çoluk çocuk herkes tabii toplanmış, teravih namazı kılınıyor. O teravih namazı kılınırken namazın nasıl kılındığı bende çok fazla bir iz bırakmamış ama fakat köyün gençlerinden oluşan bir ekip 3-5 kişi müezzin mahfili denilen bölümde oturuyorlar ve her 4 rekatta bir ilahi söylüyorlar. Ve o ilahiler bizde tarifi imkansız bir haz bırakıyordu. Mesela o Abdülkadir Geylani Hazretlerine yazılmış olan bir ilahi vardı. Onu söylerlerdi. Her 4 rekatta bir arada böyle ilahi söylerlerdi. Bizde o muazzam bir sevgi, coşku oluştururdu. Halkalar hırkalandı, denizler dalgalandı, imanlar gümrahlandı Abdülkadir Geylani diye. O gençler, yani bizim de o ilahi söyleyenlerin arasına girip bir söyleme hevesi içimizde oluyor. İlk defa Yemen ellerinde Veysel Karani'yi işte o zamanlar duydum. O teravih esnasında söylenen ilahilerde duydum. Sonra da herkes namazını bitirdikten sonra lükslerini alırlar. Herkes evlerine giderler. Bu ayrı bir iz bırakmıştı bende, teravihe ait bir hatıra olarak kalmıştı.